Pratik ürünlerle yine bir karşınızdayız. SGS'nin nem yağ küfe karşı dayanıklı, kendinden yapışkanlı duşakabin, küvet, lavabo, mutfak gibi, tezgah gibi yerlerde kullanılan kendinden yapışkanlı su geçirmezlik bandı. Şurada uygulama yerleri mevcut. Kolay yapışır, kuvvetli, uzun yıllar küf oluşmasını falan önler ve istenildiği zaman da sökülebilir. Pratik bir ürün. Kullanımı kolay. Yaklaşık olarak burada yazıyormuş. Yaklaşık 4 santime yakın şu çapı. 3,5 metre yakında uzunluğu var. Yapıştığı zaman da kolay kolay da yapıştığı yeri bırakmıyor. Sızdırmazlık bantı diye de yazar zaten üzerinde. Yani pratik. Çoğu zaman duşakabinlerden su kaçakları olduğu genelde oluyor yani. Onun için mesela kullanılabilecek. Veya da lavabo.